Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından biri. Suheyb-i Rumi, böyle bu isimle bilinir. Mekkeli değildir ama sonradan Mekke'ye yerleşmiş bir insandır. Orada çalışıyor ve epey servet ediniyor. Ve sonra İslam'a girmek istiyor. Sonra Müslümanlarla beraber hicret etmek istiyor. Ve yola çıkıyor. Kureyşliler veya bazı Kureyşliler onun yolunu kesiyorlar. Nereye gidiyorsun? Hicret etmeye gidiyorum. Gidemezsin. Yanımıza geldiğin zaman ne paran vardı ne pulun vardı. Fakir bir kimseydin. Hiçbir şeyin yoktu. Şimdi etlendin, butlandın, para sahibi oldun, servet sahibi oldun. Şimdi de hicret etmek istiyorsun. Seni asla bırakmayız dediler. Suheyb bir tepenin veya bir dağın başına çıkıyor ve yanındaki okları önüne koyuyor. Ve onlara diyor ki, benim ne kadar nişancı olduğumu iyi biliyorsunuz. Allah'a yemin ederim ki hiçbirinizi sağ bırakmam. Bırakın hicret edeyim. Bana yaklaşmaya çalışmayın. Ve o müşrikler korkuyorlar. Yaklaşamıyorlar. Ve sonra Suheyb şöyle bir teklifte bulunuyor. Eğer kazandığım paraları istiyorsanız onları size vereyim ama bir şartım vardır. Hicret etmem için izin vereceksiniz. Hicretime engel olmayacaksınız, karşı gelmeyeceksiniz. Kabul ediyor musunuz? Evet, kabul ediyoruz dediler. Nerededir servetin? Mekke'deki falan kişinin yanında bu kadar param vardır. Başka bir kimsenin yanında da şu kadarım vardır. Başka o birinin yanında da bu kadarım vardır. Birilerini gönderiyorlar. Gerçekten de söylediği söz doğrudur. Gidiyorlar, o paraları alıyorlar ve Suheyb sonra Allah için hicret ediyor. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına varmadan önce Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme Suheyb'in bu durumu vahiy vasıtasıyla bildiriliyor. Peygamberimizin yanına vardığı zaman Rabihal bey'u ya Suheyb, Rabihal bey'u ya Suheyb, Rabihal bey'u ya Suheyb. Böyle karşılıyordu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Suheyb'i. Ticaretin diyor, karlı çıktı, karlı çıktın diyor. Kazanan sen oldun diyor. Böyle yapmakla Allah'ın cennetini kazandın diyor. Bu şekilde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Suheyb'i müjdeliyor. Yıllardan beri biriktirdiği, kazandığı parayı nedir? Veriyor. Bu paradan vazgeçiyor. Yeter ki nedir? Allah'ın emrini yerine getirmek için her şeyini veriyor. Acaba